Bak bak bak.
Anam kızım helal lan.
Bızdığa bak bızdığa.
Helal olsun.
Nasıl gidiyor lan o?
Öyle. Bundan hızlı gidiyor ha. Sen benim arabayı gördün mü?
Abi nereye gidiyorsun? Yo.
Bak şimdi yeni araba. Yeni araba. Oğlum geri viteste kalmış araba. Geri yakacağız.
Gel gel. Abi.
Arabamız Dodge Hemi.
Arabamız he mi?
Hemi iyi yakıyor Hemi.
He mi? İyi yakıyor he mi? Vallahi iyi yakıyor.
Göster orada Hemi'yi, var mı orada Hemi?
Abi he mi? Bizde yalan yok.
Şaka yapmıyoruz yani. Bizde yalan yok. Dodge Hemi.
Bizde yalan yok. He mi? Yalnız gerçekten fena yakıyor tekerleri.
Koktu mu? Kokuyor Hemi.
Koktu. Koktu. <laughs>
Dur. Dur şunu hurdanın yanına park edeyim. Dur. Sağ ol yanına.
Sağ ol.
Şimdi geldik motora.
Laput önemli abi. 5.7 litre V8'miş.
Noni Tokyo. Şu güzelliğe bak. Şu yakışıklılığa bak ya. Selman. Şu yakışıklılık kimde var ya? Şuralarda nazar değmiş. Şeytan da aşağı çıkmış. Ne diyorlar onlara sürekli? Şu anda arabayı kiraladığımız yerin yanındayız. Sırf o yüzden. Nerede fiyatlar? Nerede yazıyor? Fiyatlar 4.59. Normalde bu 3.99.
Basın abi.
Çitlemek için yapmışlar. Bunlar tam yamyam ya.
Ben böyle yamyamlık görmedim abi.
Ayıp bir şey ya.
Havalimanının içinde değiliz ki. Havalimanının içinde kafelerde 5 liraya kuş satarlar ya. Aynı onun gibi.
Harbiden öyle. Niye? Çünkü burada her yerde araç kiralama şirketi var. Buraya da mecbur geliyorlar. Yoksa adam senden fazlasıyla charge ediyor. Bu arabayı sevdik. Araba güzeldi. Şimdi bakalım hangi arabayı alacağız. Biz de merak ediyoruz.
Bu ne oğlum?
65 dolar mı oldu?
Oğlum tır mı fulluyoruz?
<laughs> Aracı zaten <laughs> Irak'a gidip gelelim ha.
Ne lan bu? Buranın Suriye'si falan yok muydu? Suriye'ye gidip fulluyorlar geliyorlar ya. Eskiden öyleydi.
Artık şey olmuş ama bizde fullleyip gidiyorlarmış.
Aman abi çek şunu ya direkt.
Çek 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 çek.
Dışına akıtma.
Şeyden akı takı diyece.
Yes tabii ki yes.
Yes. Alalım receipt'imizi.
Abo 73 lira lan.
73 dolar.
Oğlum hayatımda şu an en fazla verdiğim şey lan bu.
Benzin.
Benzin fiyatı.
Türkiye'den de pahalı.
Türkiye'den de pahalı abi.
Amerika bitmiş ben sana diyeyim. Ulan arabanın günlüğü o kadar zaten. Yeni araba kiralasak full veriyor zaten.
Anladın mı? Oğlum kamera gitti lan.
Şaşırdım çünkü.
Ne güzel de durdu lan kamera orada. Gözüküyor muyum yani? Oğlum 10 numara iş yaptık.
Hertz'e geldik.
Hertz mi Hertz mi?
Hertz.
Sizin silahlar nereye geliyor Amerika'da gemiyle?
Texas'a.
Nereye, Texas'a?
Houston'a. Şunu alıp gidelim işte.
Normalde Türkiye'de adam geliyor hemen eğiliyor bakıyor her yerine değil mi? Çöküyor.
Etrafında
Şöyle etraftan şöyle bir eğilip susuyor.
dolanıyor.
Şimdi biz aldık gidiyoruz.
Şuna böyle işaretliyorlar.
Selman sırayı görüyor musun?
Abi arabalar bu tarafta ya.
This is the free car line, right?
No, this is for Dollar and Thrifty.
Ah, this is a cheaper one, not Hertz.
Not Hertz. Hertz is the yellow line on the other side.
Yeah. How much is that? It's not free, right? Why it's a lot of line in here?
This is just a lot of people that want to do it from Dollar and Thrifty, yeah.
Because I ask, it's almost similar. Just for $5, $10. Why people waiting here?
They want those extra $5.
<laughs> Okay, thank you. Ne diyor?
Falan filan böyle.
Söyle bakayım bir.
Ray, Malifalitiko.
Başlayayım mı? Başla. Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay.
Arkamızda body Ekrem var. Yarı body Ekrem. Sıra böyle gidiyor. Şurada 45 dakika bekledik. Niye? Her biri 5 ila 10 dakika arası zaman alıyor. 3 kişi çalışıyor. Bu uzun sıra, yani fakirlerin olduğu sırada da 3 kişi çalışıyor. Fakirler ölsün diye bir şey yapmışlar. Çünkü zenginlere de 3 kişi. Bunlar en az 2 saat bekler.
Konsept yapmış. Sırada hala da o ucunda bekleyen neyi bekliyor acaba?
Malifalitiko.
Lay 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 lay. Gel gel gel.
Lay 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 lay.
İnşallah salak değil.
Lay lay. Vallahi bu hadi hayırlısı.
What happened?
What happened? Are you okay? We have car and then we rent it for 1 month. We're gonna extend. Not first time we are renting from here. We always coming here.
Sí, aquí.
Yeah, I know you.
Yeah.
Y se supone que ya había como que
You are working here. We saw you before.
She's manager. She gonna be manager.
No, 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 I'm not mad.
Oh. Not today, but soon. We're gonna see.
You will become. You will become.
Yes.
You like Mustang convertible?
Mustang, you don't like Mustang.
No, we don't like.
Oh, you just don't like Mustang.
We don't like Mustang. We rent before the Mustang.
entonces tendría que poner la mía entonces, ¿verdad?
Everybody renting Mustang.
How about a BMW 530i?
Can we check from outside?
And get another reservation for a month.
Sí, así es.
Yes.
Mm-hmm.
And what is other option? Not just BMW, right? Here is Hertz. There are many cars in outside.
That's available?
Yes.
O sea, el que
Me?
Oh, you?
si me lo puso ese
Yeah. Am I seems like a Aerozone?
no, normal, el estándar, el básico, el estándar.
No. He's my husband. We are in relationship.
Este,
Yeah, I'm just kidding.
I am going outside. See you. Wait, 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 wait. Can you tell me number for Jaguar and BMW? I wanna check really quick, then I'm gonna come back.
Okay, I'm not an octopus. I gotta do one and then come back quickly.
Okay, yeah, sure.
Don't go sightseeing all over the lot.
Yes, my dear is here.
Oğlum dur ya. Nasıl gülüyor ya Allah'ım yarabbim. Hala gülüyor ha.
Yeah.
But you know what? I get a lot of compliments that.
Yeah. <laughs> Söyle ama. Can you wait just 2 minutes there? You gonna wait us, right? You gonna wait, right? We are going really quick.
Yeah, I'll help other people that come.
So we don't have to wait in the line again, right?
No, you don't wait in the line.
Okay.
Come back to me.
Yeah, sure. Oğlum bunlar işte X1 falan filan.
He, X1 bak.
Arabalar bunlar. Hep BMW harbiden.
257. Ben bunları istemiyorum.
Hayır yani hepsi available.
257 ha bu. Adam götürüyor.
Yine gidiyor bizimki. <laughs> Geçen de gidiyordu. Yine kaldık Mustang'e ya. Aha yalan. Selman buldum. Buldum buldum. Aha işte Dodge değil mi oğlum bu? Al, al götür bunu, al götür. Fiesta araya karışmış, premium kara bu. Fızdığın ne işi var la bunun burada?
Oğlum bu nasıl bir araba lan? Bunun önü cam yok la bunda.
Nasıl cam yok?
Bir otur bak. Gör.
Oğlum Dodge dedince o Dodge işte oğlum. Bulduk da kıllısını arıyoruz Dodge'un. Lay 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 lay. Oğlum sana verdiği araba gidiyor la, gidiyor. Bırak kiralamayı.
Evet oğlum kiralamış. Leyla bilmiyor bile. Ben diyor kiraladım, sen neye bakıyorsun diyor.
Tamam ha. Tamam bunu kiralıyoruz. Oh, kornası çalışıyor.
Çalıştır bakayım bir. Anahtar üzerinde zaten.
Vites de var. Sesi iyi geliyor ha. Oha.
Oha harbi.
Oha oha. Bağırma lan milletin içinde. Oğlum bu ne? Araba titriyor. Sen mi titretiyorsun? Oynatma oğlum arabayı. Tut bakayım bir.
Şey benzin alırken böyle yaparsın ya.
<laughs> Beşiktaş şampiyon oldu.
<laughs>
Salla.
Salla.
Öküz gibi olduğu için motor bak ayağım basılı. Kesti. Ayağım basılı. 4'te 4000'de kesiyor.
Adamlar yapmışlar.
Gavur yapıyor abi. İn. Numarayı unutma 277. Sana verdi mi 277?
Yo mal işte. 251, 260.
Onun götünden haberi yok. Karı öldü ölecek zaten.
257 vermiş sana.
Yok 277 istiyoruz biz.
Salak.
257 boş zaten.
Ha bu nasıl?
Klasik Cadillac. Kapıları eşek gibi değil mi? Şuna bak. Adam öldürür. Şu da bacağını kapattım an bacağın kopar yemin ediyorum. Çok ağır bu araba. Çok yakıyor o yüzden. Bu o arabaya göre daha aile arabası böyle.
Abi aile arabasıyla işimiz yok.
Bu zengin siyahi aile arabası.
Ha bunları söylüyor ha bana.
277.
Şeker ver de yiyek.
Ne bu? Bir şey olmaz.
Gold standart diyor. Sen ne diyorsun?
Bir şey olmaz oğlum, bu kes bir çay atılan.
Ölüyor.
Benimki bu kırık, benimki malzemeden çalmışlar.
Ya da kırmızı beyaz.
Seninki tam mı? Benimki niye kırık?
He.
Ben bunu yemem.
Koy geri içine. Biri ısırıp geri koymuş olabilir.
Ben bunu yemem. Güzel mi lan? Ben yemiyorum ya. Naneli falan.
Birimiz yiyelim.
She didn't give us the 277 number. We check and then we like the 7277. Is it possible to take that, right?
Bilmiyor ha, bilmiyor. Böyle zor sorular sorma oğlum millet.
Biriniz bilin ya. Biriniz bilin ya yani. Bunlar araba sürmeyi de bilmiyordur ha. Daha geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Şero geliyor.
Okay, so what happened?
Hello Shero. 277.
Is it on there?
Yes. No, it's not in there. And someone else, two people take this two number.
Jaguar is van.
Jaguar and BMW is flying now.
Well, what is it 277?
Dodge.
Is it?
Yes.
Yeah. Blue.
Yes.
Blue Dodge Charger.
And after your work, he gonna pick you up for the dinner with Dodge.
Yeah, if you arrange this one.
<laughs>
Do you know Nusret?
Wait a minute. It says 277. It's a Mustang.
No, not Mustang, Dodge. Really?
And 277.
Yes, 277. I am pretty, pretty sure. Are you sure? I am sure.
Are you sure?
Totally.
I am sure.
Ölecek bu, ben sana söyleyeyim. Yolda düşebilir.
Karı Mani fanatiko.
Yolda düş. He, kayboluyor.
<laughs> Let's go diyor, yok diyor.
Yok.
See you in there.
O yolu bilmiyor.
Nasıl bir kayboldu değil mi o kadın?
Çıkışta bunun torunu alıyor bunu, öyle götürüyor bunu.
Bilmez o.
Bilmiyor yolu.
Evet zaten Uber'le falan gidiyordur. Uber gelmezse burada kalıyor.
O şimdi arabaya içinde kayboldu şu an o kalabalığın içinde.
İnanmıyor la bize.
La yalan mı söylüyor?
Evet la oğlum, araba kiralayacağız. Los Angeles'ın orta yerinde ya. Göbeğindeyiz. Bu ne kadar zor olabilir kardeşim?
Dur sen.
Mane fanatiko.
You say 257, right? Where is Jaguar?
Is where is Jaguar? Where is someone stole?
All reserved.
Call the cops.
This is pretty.
Yes. We found the last Infiniti. We fight with two guys.
Now Infiniti is everywhere.
Really. Everywhere is and we couldn't find the charger. Gülme oğlum kadını.
This kind of Infiniti everywhere and only one
Yeah.
Yeah, take here.
charger. Oh my God.
Yeah.
Look at here.
That's so funny.
Yeah. Kadını güldürme. Zaten iki elti var. Bir şey olacak.
Where are you from?
Take again.
Turkey, Turkey. It's hard. Türkiye. Türkiye.
It's hard.
It's hard, hard. You cannot find.
So where are you from?
I'm from here, but my mom was from Italy.
Italy.
Yeah.
Abla Kırıksız'ın baldız çıktı, gel. Kadın nasıl mutsuzdu? Kadının günü değişti. Nasıl gülüyor lan?
Ne kadar komik diyor ya.
<laughs> Ya ne kadar komik. Ne diyor oğlum, onu vermeyecek mi şimdi? Mavi.
Verecek verecek. Ben diyor RT'ye baktım diyor. Dedim niye RT'ye baktın?
Artı ne lan?
Bilmiyorum diyor. RT diye bir tane de Dodge var ya.
Ha.
RT.
Oğlum o en hızlısı işte.
Hemi.
<laughs>
Hemi.
Made in Konya. It was the Dodge Hemi. Hemi. Oğlumuz arabayı kiralıyor oğlumuz.
This is for deposit for what? For what I mean?
Infiniti'yi 2500'e kiralamıştık.
Aynen.
Bunu 1600'e kiraladık. Bir arada çok fark var. Dur oğlum dur dur.
Dur lan oğlum, ben de bir şey yapmıyorum.
He.
Are you ready?
Ah babam sağ olsaydı köşede.
Millet bekliyor. <laughs>
Thank you.
No no, you look good in there.
Camın arkasına nasıl kuş gibi çıkmış ama.
<laughs> Bakayım. Harbiden.
Nasıl çıkmış?
Dodge'u sürmeye gidiyorum. Dodge'u bizim eski arabaya götüreceğim. Şu araba çok iyi ya. Ne var burada abi? AMG. C63. Ya yeter yeter. O nasıl kapandı lan? Bir daha. Bir garip bak. Açılması bir garip, kapanması. Tamam baba pardon, bozacağız. Şuna dokunuyoruz mu? He, kendi gidiyor lan desene. Key diyor. Key ya key. Üş. He, kapı kapalıyken mi olmuyor? Santana çıkınca kapatamıyorum ya. Give me your heart, benim bari. Baksana ya şu iç dizayna, şu tahtaya bak ya şuna. Nasıl değerli. Burada göt ayarı var. Bu birinci göt, ikinci göt, üçüncü göt. Üç tane farklı oturma şekli buraya kaydedebiliyorsun. Götten göte fark var. Dayım da temizliyor herhalde. Bence güzel bir özellik abi. Biniyorsun mesela, eşim biniyor 2. İkinci göt. Çocuğum biniyor, oğlan var fırlama. Daha yeni araba sürmeyi öğrenmiş. 3'e basıyorsun onun göt. Fındık göt. O genelde zayıf olur onlar. Burada menü falan bir şeyler. Bak bunlar bende de var. Bizde de var. Biz de eşek değiliz yani. Sola yatırdı mı, sola yatırdı mı duruyor abi. Sağa yatırdı mı böyle artıyor. Bence bu çok iyi. Burada böyle şey oynamıyorsun. Hatta benimki şöyle. Parmaklarını sokuyorsun. Abi bu araba çok iyi ama çok hızlı. Adam nasıl korktu? Korkma. Korkma dayı. Hadi gidiyoruz. Evet.
8 silindir B turbo. Bu arabayı ne yapacaksın alıp? Bu arabayla 400'e mi çıkma? Gelelim bizim arabaya. Evet, yeni arabamız. Anam araba yanıyor. Oha! Kapıyı kapatmak ne mümkün. Kapıya bak nerede? Bu ne lan bu? Bak kapıyı kapatmak için yatacaksın. Rafting bilmen lazım. Ayaklarını bota iyice sabitleyeceksin düşmemek için. Çekeceksin abi. Sus lan. Manyağa bak. Abi D'yi aldım. Gidiyoruz. Camları açalım. Sesi duyalım abi. Ana nasıl büyük lan. Şu ayna nereye bakıyor? Dayı sen kim sürdü oğlum bunu? Çaycı Hüseyin mi sürdü? Sese bak sese. Ana kendimi Vin Diesel gibi hissettim ha. Hani Tokyo. Dur şimdi dur. Şımarmayın oğlum. 2 dakika. 2 dakika. İçinden vodka mı çıktı?
He, o oradaydı.
Ver bakayım bir. Sen aldın onu. Yalan konuşma.
Ha abi orada.
Ver bakayım o güzel mi?
Bu ne abi ya?
Bak arabanın içinde içmişler. Bir.
Sıçmışlar.
Arabanın içinde sıçmışlar mı bilmiyorum ama sevişmişler. Şu arkada sperm var. O sperm abi. Ot içilmemiş. Korkuyorlar 400 dolar charge ediyor diye. Ot olsa kokusu gelirdi. Zaten Dodge'lar otla bağlantısı olmalı. Yani dışarıda içip gelmiştir. Yani bir ot geçecek bu arabanın şoföründe.
Kesin.
Ben mesela 2 gün içinde ot içmezsem araba çalışmıyor. Arabamız Dodge Hemi.
Hem.
Hemi. Hemi. Harbiden öyle. Dodge Hemi. Sen biliyor muydun Dodge Hemi diye bir araba? Ben vallahi de bilmiyordum.
Yok vallahi bilmiyorum.
Bunu takabilirsin. Bir tane daha ceryan var mı? Run dun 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 dun. Run dun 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 dun. Run dun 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 run dun.
Gel.
Down.
Dur, kemer gelmiyor. <laughs>
Nasıl hızlanıyormuş? Hemi. Hemi. 8 silindirin hızlanması. Ayağımı kökledim şu an. Yani sıfırdan 100'e biraz sürüyor. Infiniti'ye göre doğru diyorsun. Birazcık sürüyor.
Şimdi ben tam tespiti koyuyordum bak.
He yap.
Abi bu araba
Demek.
illegal işler yapıyorsun Anıl bak.
Abi. Oğlum bu arabayı gördü mü durdurur zaten. Bu arabayı sen iyi sür, normal sür, polis durdurur, hayırlıdır. Birinden mi çaldın, bir şey mi içtin? Bu ne sakinlik dersin. Bu arabayı alıyorsan böyle.
Sen otunu almadın mı der değil mi?
Tabii ot nerede der otu. Daya daya der otu. Tam böyle Work and Travel'da gelip kiralanıp Türkiye'ye döndüğü zaman da hava atmalık bir araba.
Orada ona Amerikan Muscle diyorlar oğlum. Amerikan Muscle o. Sen sevmedin bunu.
Çok sesli abi ya.
Tamam tut ki verdin. Ne? Çok sesli diye mi vereceksin? Millet sesli diye alıyor. Hatta üstüne ekstra taktırıyor. Ama onlar Apache oluyor genelde. Bizde Apache'lik yok diyorsun.
Orada arkada imza imza var.
Mütevazılık.
Ben onları sevmedim yani.
Spermleri diyorsun sen. Sen oturmazsın artık geri arkaya.
Yani
Arka koltukta milletin tohumları var. Siyahi tohumlar var arkada.
oraya bırakmışlar.
Küçük küçük Abu Bakarlar var arkada. Küçük küçük sen Beşiktaşlı adamsın. Atibalar var. Gençler kendinize iyi bakın. Selman bu arabayı değişecekmiş gerçi. Kaç gün? Yani ne alacaksın bunun yerine?
Vallahi bilmiyorum, bakarım orada ya.
Hadi dikkat edin.
Eyvallah.
Şun bizimki. Şun bizimki. Amına koyduğum neye göre oluyor acaba? <laughs> Oğlum artistlik yapacaktık. Böyle iki kere basınca çalışıyormuş. Basıyoruz basıyoruz çalışmıyor. Çalış oğlum.
Bir çalışıver de biz de kurtulak ya.
Lan çalış, şarj bitti işte makinem. Şarjı bitti lan. Şu mu bizimki?
Hı hı.
Biri mi var içinde? Bak bakayım. Niye çalıştı o?
Özgür mü var lan içinde?
Niye çalıştı o? Allah Allah.
Zor yaptık zaten. Kapatalım en iyisi.
Tamam dursun bu araba burada. Hayda. Sürekli oluyor. Olmaz ki böyle. Videoyu Türk marketinde bitiriyoruz.
Şuradan şey alalım.
İlk olarak ne alıyoruz? Şimdi şuradan Beypazarı'nı aldım.
Evet.
Kara şimşek kalmamış mı?
Kara şimşek kalmamış.
Osmancık birinci.
O
Bakalım ne kadar tutacak. Bak sizce bir adet mantı. Bu. Aman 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 dayıya gitti o.
dayıya
Dayının oldu, onun nasibiymiş. Oğlum Dodge Charger'la da kimse kara şimşek almamıştır herhalde. Şu an araba ilk kez sucuk, mantı, hazır çorba, refika, bizim Türk zeytini. Araba da şaşırdı. Ottan şeyden sonra, eroinden, kokainden sonra bir garip gelecek arabaya da. Fiyatlar bunlar. Gençler. Amerika'da don fiyatlar.
Don fiyat.